Delta varyantı gerçekten pandeminin seyrinde öyle önemli bir rol oynadı ve gerçekten insanlığı öyle zor durumda bıraktı ki şimdi herkesin aklında yeni varyantlar var mı sorusu var ve Kolombiya'da ortaya çıkan Mu varyantı cidden de insanların kafasında çok ciddi soru işaretleri oluşturuyor bu nedenle. Hadi gelin bu hafta Mu varyantına bakalım. Hepiniz çok iyi hatırlarsınız. Bundan aylar önce dünyanın bir köşesinde Hindistan'da müthiş bir salgın yaşanıyordu. Gerçekten Hindistan halkı deyim yerindeyse kırılıyordu ve işte bu inanılmaz fazla sayıda kişinin enfekte olduğu ve salgının bu kadar hızla yayıldığı bir dönemde önceleri kulağımıza uzaktan Hindistan varyantı sözleri gelmeye başladı. Ama daha sonra bu varyant Hindistan'dan çıktı. Pandeminin sonunu getirdiğini düşünen İngiltere'yi, pandeminin artık bir sorun olmadığını düşünen Amerika Birleşik Devletleri'ni vurdu ve Delta varyantı bütün dünyanın başına bela oldu. Aslında bu çok ama çok önemli ve gerçekten de son derece insanları uyaran bir gelişmeydi. İki nedenle böyleydi. Birincisi varyantların ne kadar hızlı yayıldığıyla ilgili. İkincisi ise hiçbir ülkenin diğer ülkeler güvende olmadığı bir dünyada yeterince güven içinde yaşayamayacağını gösteriyordu. İnsanoğlu bunu fark ettikten sonra herkesin kulağı varyantlara karşı daha açıldı. Ve nihayet geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde Kolombiya'dan kaynaklanan ve adına Mu varyantı denilen varyantın tüm vakaların yüzde ikisini oluşturduğuyla ilgili bir bilgi ortaya çıktığında yeniden bir korku sardı herkesi. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde iki olduğunda dünyayı ayağa kaldıran bu varyant aslında Kolombiya'da bütün vakaların çoktan yüzde otuz dokuzunu oluşturuyordu. Herkesin aklında Mu varyantı bizi daha da zor duruma düşürecek mi? Bu Mu varyantı gerçekten daha mı hızlı yayılacak? E, Mu ya da Kolombiya varyantı denilen bu varyant acaba gerçekten daha mı dirençli ve e, öldürücü ve bu varyant gerçekten aşıların etkinliğini azaltıyor mu? Bütün dünya bu soruları sorarken Dünya Sağlık Örgütü dedi ki bu önemli bir gelişme ve ben bunu yakın takip edeceğim.
E, sosyal medyada yazılanlara falan çok aldırmayın çünkü henüz Mu varyantının ne kadar ölümcül, ne kadar hızlı yayılan ve ne kadar aşılara karşı kendini koruyabilen bir varyant olduğunu henüz bilmiyoruz. Ama delta varyantından öğrendiklerimiz kuşkuyu artırıyor ve bütün dünyanın gözü Mu varyantının üzerinde. Ee, gerçekten de kısa zamanda Avrupa'ya da yayıldı. Mesela Belçika'da tüm vakaların yüzde birini oluşturuyor. Demin de söyledim, Amerika Birleşik Devletleri'nde vakaların yüzde ikisini oluşturuyor. Hatta Miami Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma vakaların neredeyse yüzde onunun Mu varyantı olduğunu gösteriyor. Bekleyip göreceğiz. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Varyantlar hızlı çoğalan, salgının kontrolden çıktığı bölgelerde ortaya çıkıyor. Çünkü aslında bizim varyant dediğimiz ya da yeni mutasyonlar dediğimiz virüsün yaptığı kopyalama hataları. Ne kadar çok bölünür, ne kadar çok çoğalır, ne kadar çok bulaşırlarsa o kadar çok mutasyona uğrama şansları var. Ve bu mutasyonlar kimi zaman virüsü güçsüz kılıyor. Daha nadiren bu mutasyonlar gerçekten de virüsü daha güçlü ve daha korunaklı kılıyor. İşte bu korunaklı ve güçlü varyantlar diğer bütün varyantların üstüne çıkıyor ve bir zaman sonra hakim varyant haline geliyor. Hindistan'da bir zamanlar insanların bir kenara bıraktığı bu e, delta varyantı zaman içinde bütün dünyadaki e, görülen e, koronavirüs varyantlarının yüzde doksan doksan beşini oluşturdu. Bu dediğim gibi çok önemli bir gösterge. Amerika Birleşik Devletleri'nde on beş milyon doz aşı e, önemsememekten ya da yanlış planlamaktan çöpe gitti. Öteki tarafta Afrika'daki aşılama oranı hala yüzde beşler civarında. Eğer biz Afrika'yı, eğer biz Brezilya'yı, eğer biz Hindistan'ı, eğer biz Kolombiya'yı ve benzeri Latin Amerika ülkelerini salgından koruyamazsak, onları aşılayamazsak ne Amerika Birleşik Devletleri, ne Kanada, ne İngiltere, ne Avrupa Birliği ülkeleri, bunların hiçbiri kendilerini güvende hissetmesinler. Mutlaka aşı olup virüsün hızlı çoğalmasını engellemeliyiz ve ne kadar e, yavaşlatırsak çoğalmayı, mutasyon hızını da o kadar azaltmış olacağız ve aşıyı ne kadar dünyaya yaygın bir hale getirirsek salgının o kadar çabuk önünü alacağız. Mu varyantı bizi yine uyarıyor. Bir tek dünya var ve hepimiz el birliğiyle ve bilimin ışığında bu salgından çıkmanın yollarını bulmalıyız. Hepinize iyi pazarlar dilerim.